Çayeli'nden Bilgin Türk'ün kuşu. Onu önce bir buraya davet ediyorum. Bilgin amca, şöyle alayım seni. Bir iki bir şey söylemek ister misin?
Burada birinci, ikinci olmak önemli değil. Önemli olan buraya katılmak.
Ben e, Bilgin abiyle bugün burada yarışmanın başında bir konuda bir anlaşmazlık yaşadık. Ama kendisi şu an büyüklüğünü gösterdi ve e, burada asli amacın e, bu kültürü herkese tanıtmak olduğu, burada asli amacın bu kültürü gençlere ve çocuklara aşılamak olduğunu hissettiren bir açıklama yaptı. Ben kendisine buradaki bütün katılanlar adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Onu tebrik ediyorum. Şimdi e, nefeslerin tutulduğu, heyecanın dorukta olduğu beyaz ırkının e, ikincisini açıklayacağım. Yine söylediğim gibi bu ikinci ile birinci kuş arasında asla bir fark yok bize göre. Ama kupamız bir tane olduğu için bir tanesini tercih etmek zorunda kaldık. İkinci kuş, beş numaralı kuş Temelcan Yazıcı. Alkışlarla, büyük alkışlarla davet ediyorum. Büyük alkışlarla. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii biz atmacadan anlıyoruz ama siz anlamıyorsunuz. Sabahtan beri buraya bir dünya kuş çıktı. Ne demek istediğimi şöyle baktığınızda anlayacaksınız. Tabiri caizse bizim eskilerimiz, atalarımız böyle kuşlar için e, yorum yapmazdı. Duvaklı gelin derlerdi. İşte size duvaklı gelin, ikinci kuş. Temel Yazıcı'ya kocaman bir alkış istiyorum lütfen.
Gerçekten öyle yani.
Bu kuşla birinci kuş arasında hiçbir fark yok. Sadece bir puan farkla bir tanesi kaybetti. İkinci kuşla birinci kuş aynı kuş. Ama jürimizden e, böyle bir karar çıktı. Birinci kuşu çağırmak istiyorum. Dört numaralı kuş Mansur Balta. Mansur abi, seni de şöyle alalım. Şimdi şöyle baktığınızda ne demek istediğimizi, ne kadar zorlandığımızı anlayacaksınız, bize hak vereceksiniz.